Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu vesselamu ala nebiyyi ve alihi ve ehli beyti ve sahbihi ve ümmetihi cemia. Kardeşlerim, Arapçada çoğullar, çoğulun kısımları, türleri daha doğrusu. İkinci kitabımızın Nahvul Vazıh, ikinci kitabın 16. ünitesindeyiz şu anda. Arapçada çoğulun kısımları 3'tür. Çoğul vardır. 1. Cem'i müzekker salim. Sonunda vav ve nun olur. 2. Cem'i müennes salim. Sonunda elif ve ta olur. Evet. 3. Cem'i mükesser, yani kırık çoğul. Kırık çoğul 6 şekilde yapılır. 6 şekilde çoğul yapılır anlamında. Rical, nisa, kütüp gibidir. Mesela şöyle harfte değişiklik, ziyade, noksan, ondan sonra harekede değişiklik şeklinde çoğullar vardır. Arapçada 3 tür çoğullar dedikten sonra örneklere bakalım. Hazere er-ricalu. Adamlar geldi ifadesinde, terkibinde hazere er-rical. Hazere ricalu, hazere fiili mazi. Er-ricalu faili çoğuldur. Ama nasıl çoğul? Bakıyoruz sonunda vav, vav nun yahut da ye ve nun var mıdır? Ha, ye ve nun'u söylemeyi unuttum. Çünkü nasb halinde ye ve nun vardır. Mesela müminin, o zaman o da çoğul ama mensup ya da mecrurdur. Ye ve nun gelince. Onu söylemeyi unuttum. Söylemiş olayım. Evet, er-rical mükesser, kırık çoğuldur. Ne yapmış? Racüle, racül kelimesine fazladan bir elif getirmiş. Rical olmuş. Evet. Ondan sonra bu kırık çoğula örnek. Bir örnek yeter mi? Yeter. Fazel muciddun. Fazel muciddun. Sonunda ne görüyoruz? Vav ve nun görüyoruz. Ha, demek ki bu cem'i müzekker. Cem'i müzekker salim. Cem'i müzekker. Evet. Fazel müciddun, çalışanlar kazandı demek. Evet.
Şimdi bu raf hali. Çünkü fail. Bir de mensup mef'ul hali var. Ekremtü el kadimin. Misafirlere ikram ettim. Kadimin sonunda ye ve nun var. Demek ki bu çoğuldur ama mensup yahut mecrurdur. İşte burada mensup tabii ki kardeşler. Şimdi evet, mesela bunu bir de cem-i müennes salim olarak düşünün. Fazetil bayan, el müciddat çalışanlar kazandı. Evet. Bu da nedir? Elif ta olduğu için cem müennestir. Cem müennes salimdir. Fazetil müciddatu şeklinde okunur. Sonunda ötre vardır. Raf halindedir. Bu da mesela bu çoğullardan bir türüdür. Dedikten sonra devam edelim. Kural da demiş ki yengasimul cem'u selasete eksamin. Cem'i mükesser, cem'i müzekker salim, cem'i müennes salim. Evet. Fe cem'u teksir. Ma delle ala ekseri min isneteyni bitegayyuri sureti müfredihi. Müfredinin şekli değişerek, hareke, harf gelerek. Cem müzekker salim iki veya daha çok kişiye işaret eder. Bi ziyadeti vavin ve nun, ev ya'in ve nun. Bazen iki diyor ama bu üç demesi lazım. İki tekil deyince elif de koyması lazım oraya. İkil diyorsa elif de koyması lazım. Çünkü mesela raculani deyince iki adam işte mesela o zaman elifi de söylemesi lazım. Her neyse. Vav nun olur, ya nun olur. Ya nun ne zaman oluyor? Mecrur ya da mensup olduğu zaman. Cem müennes salim ma delle ala ekser min isneteyni bi ziyadeti elifin ve ta'in fi ahirihi. Cem müennes salim iki cem müennes salim bir elif ve ta'nın sonunda elif ve ta'nın olduğu çoğullara denilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.